Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile T Y T benzer sorularda dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Bugünkü bölümümüzde yine iki bin yirmiden iki bin yirmi dörde kadar çıkmış olan dokuzuncu soru benzerlerini farklı kaynaklardan bularaktan sizlere ulaştırmaya çalışacağım. iki bin yirmi yılında çıkan soruyu dört K yayınlarından aldık değerli arkadaşlar. Kıvanç ve Nur'un bayram ziyaretini topladıkları yirmi, otuz ve altmış gramlık çikolatalar aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. İkisi toplam beş yüz on gram çikolata toplamıştır. Eve döndüklerinde ikisi de topladıkları çikolataların bazılarını kardeşleri Nisa'ya verdikten sonra üç kardeşin her birinde eşit ağırlıkta çikolata bulunmaktadır. Nisa'nın başlangıç çikolatası olmadığına göre son durumda kaç tane çikolatası vardır demiş. Şimdi toplamda zaten burada söylemiş beş yüz on gram çikolata toplamışlar. beş yüz on gramı üçe böldüğümüzde, çünkü eve geldiklerinde Nisa'ya da veriyorlar. üç, üç kardeş eşit paylaşıyor. beş yüz onu üçe böldüğümüzde sadeleştirme işlemi yaptığımızda hepsinde yüz yetmişer gram çikolata olmak zorunda. Tamam. Şimdi ben birinde yüz yetmiş gram çikolata. Normalde burada Kıvanç'ın ne kadar çikolatası var? yüz seksen, iki yüz, iki yüz yirmi, iki yüz kırk, iki yüz yetmiş. Yani yüz gram verecek kardeşine. doksan, yüz yirmi, yüz elli, yüz seksen. Burası da iki yüz kırk. Bu da yetmiş gram verecek. Şimdi yetmiş gramı nasıl verebiliriz? Şöyle bakalım bir. Nisa'ya ne verecek ki bunlar? Nisa'ya burada Kıvanç yüz gram verecek. Nur da ne kadar verecek arkadaşlar? yetmiş gram verecek. Şimdi yetmiş gram nasıl verebilirim? Ee, burada Nur'un Nisa'ya verebileceği tek bir durum var. iki yirmi bir otuz sistemi yapmak zorundayım. Çünkü başka türlü yetmişi bulamam. iki tane yirmi, bir tane otuz verecek. Yani üç adet Nur'dan gelecek. yüzü nasıl vereceğiz arkadaşlar? Bakıyoruz. yirmi, kırk, altmış, doksan olmaz. Bir altmış, bir kırk ama kırkı da iki yirmi olarak vereceğim. altmış artı yirmi artı yirmiden üç adet de burası verecek. O zaman Nisa'da toplamda altı tane, yani D seçeneği bu sorumuzun nesi olacak? Doğru cevabı olacak. Gelen soru buna çok çok benzerdi. Yapı olarak da aynı olduğunu söyleyebilirim. Hadi bakalım geçelim iki bin yirmi bire. Bilgi Sarmal'dan aldığımız son yıllarda çok fazla gelmeyen ama çok da gelebileceği dokuzuncu sınıf konusudur biliyorsunuz kendisi. dokuzuncu sınıflarda eşitsizlik konusunda gösterilen bir bölüm. Buradaki doğru sistemlerinin ne yapıyoruz? Eşitsizliklerle denk getirmeye çalışıyoruz aradaki bölgeyi. Evet arkadaşlar, Bilgi Sarmal'ın sorduğu bu soruya dikkat etmek gerekiyor. Eşitsizliklerle alakalı çok zor değil ama mantığını ve sistemi bildiğiniz takdirde bence rahatça yapabileceğinizi düşünüyorum. Şimdi burada iki tane doğrumuzun kesik çizgilerle, bir tane doğrumuzun da tam çizildiğini görürsek iki tane eşitsizlik olmayan bir tane de eşitlik olan sistem kullanacağız ki zaten cevapların hepsinde bunu kullanmış. Doğru denklemlerini bulmak zorundayım. Önce eşitlik olanı bulayım. Belki o benim işime çok çok yarayacaktır. Cevap şıklarında da belki bulacağız gibi gözüküyor.
Şimdi ben burada şu D bir doğrusu olarak diyeyim. D bir doğrusu x'i dörtte y'yi de eksi altıda kesmiş. Yani D bir doğrusunun denklemi bulmak için x'i kestiği yer bölü dört, y bölü eksi altının bir eşit olması lazım. Tamam, dursun. Önce denklemi bulacağım. Sonra acaba büyük eşit sıfır, küçük eşit sıfır ona göre değerlendireceğim. Payda eşitlemesi bunlar on ikide eşitlenir. Bunu eksi üç ile, bunu iki ile, bunu da eksi on iki ile eşitleyelim. Eksi üç x artı iki y eşittir eksi on iki olarak ne yaptı? Karşımıza geldi. Şimdi bu denklemde ben şu kısma ne koyacağım? Eksi üç x artı iki y eksi on iki. Şimdi buranın üst tarafını taramış. Yani sıfır sıfır noktası bizim için burada çok önemli bir noktadır. Ben burada sıfır sıfır noktasını sisteme dahil olup olmadığını anlamak için veririm. Mesela burada sıfır sıfır dahil olacak. Buraya sıfır sıfır yazdığımızda sıfır eksi on ikiden nedir arkadaşlar? Büyüktür. Yani buranın büyük eşit olması gerekiyor. sıfır büyük eşit eksi on iki. Demek ki burası büyük eşit eksi on iki olacak. Şimdi benim sistemimde bu yok. O yüzden ben bunu eksiyle çarptığımda eşitsizlik yön değiştirecek. Bunu sakın unutma. üç x eksi iki y küçük eşittir on iki olmuş. Yani şuraya küçük eşittir ibaresi geleceğini söyleyebiliyoruz. O yüzden büyük eşittirleri ne yapıyorum buradan? Direkt olarak iptal ediyorum. Tamam. Şimdi gelelim diğer doğrumuza. Şimdi burada iki ve üç noktasından geçmiş bu yeşil doğruya D iki diyorum. D iki doğrusu x bölü üç artı y bölü iki eşittir birden. Bunu iki ile bunu üç ile genişletiyorum. Bunu da altı ile hallediyorum. iki x artı üç y eşittir altı normalde. Ama biz yine burada bu sefer küçük büyüktür işareti kullanacağız. iki x artı üç y altı. Şimdi bakın sıfır sıfır bu sistemi gene sağlıyor. Ama altında kalmış. sıfır sıfır yazdığımda sıfır altıdan nedir arkadaşlar? Küçüktür. Demek ki burada iki x artı üç y küçüktür altı olacak. Küçüktür altıya bakıyorum. Uygun. Uygun. Tamam. Son bir seçeneğim kaldı. Hepsini denettiriyor bana. Teşekkür ediyorum. Bilgi sarmala. Burada D üç doğrusunda da eksi altı ve eksi altıdan geçiyor fark ettiyseniz. Hemen yazıyoruz. X bölü eksi altı, y bölü eksi altı, şuraya D üç diyelim. Birden. Zaten bu x artı y eşittir eksi altı gelecek. Yine sıfır sıfır sistemi sağlıyor. X artı y yazıyorum. sıfır yazdığımda sıfır eksi altıdan ne olacak arkadaşlar? Büyük olacak. O yüzden buranın büyük gelmesi gerekiyor ve cevabında E seçeneği geldiğini söylüyoruz. Buradaki ana fikir sağlayan bir noktayı sisteme yazdığınızda doğruluğu görebilmeniz. Bunu gördüğünüz takdirde eşitsizliğinizle aynı mantığa sahip olduğunu söyleyebileceksiniz. Çok önemli bir soru. Geldik iki bin yirmi ikinin benzeri dokuzuncu sorumuza.
Bir buzdolabına konulan X ve Y ürünlerinin uygun saklama sıcaklıkları santigrat cinsine aşağıdaki eşitlikleri sağlamaktadır. Mutlak değer x eksi üç küçüktür yedi ve mutlak değer y artı beş küçüktür üç. Uygun saklama sıcaklığı sağlanmadığında ürünler bozulduğuna göre buzdolabının santigrat cinsinden sıcaklığı aşağıdakilerden hangisine ayarlanırsa iki ürün de bozulmaz demiş. Bir eşitsizlik sorusu. Hemen mutlak x eksi üç küçüktür yedi formülü biliyoruz. Mutlak x a'dan küçükse eksi a ile ne arasında olması gerekiyordu? A arasında. O zaman bu da eksi yedi ile yedi arasında olacak. Her tarafa üç ekliyorum. Her tarafa üç eklediğimde şu şekilde şunlar birbirini götürüyor. Eksi dört ile ne arasında olacak? on derece arasında olacağını söyleyebiliriz birinci sistem için. Geçelim ikiye. Mutlak y artı beş küçüktür üç. Bu da yine aynı şekilde eksi üç küçüktür y artı beş küçüktür üç. Her taraftan bu sefer beş çıkartıyorum arkadaşım. beşler birbirini götürüyor. Eksi sekiz küçüktür y küçüktür eksi iki. Burası da eksi sekiz ile eksi iki arasında. Burası da eksi dört ile on arasında. Bunların ortak yeri neresi arkadaşlar? Eksi dört küçüktür x kesişim y küçüktür eksi iki. Demek ki senin sıcaklığın eksi üç olacak ki bu iki üründe bu buzdolabında bozulmaması gerekiyor. Harikulade bir soru. King Yayınlarından geldi. King Yayınlarından her videoda bahsediyorum çünkü T Y T Soru Bankası tamamıyla kanalımızda mevcut. Matematiğe yeni başlayan arkadaşlar mutlaka ama mutlaka bu kitabı çözmelerini tavsiye ederim. Matematiğin ilacı, King Yayınları T Y T Matematik Soru Bankası, Mikro Orijinal, Hedef on beş Net gibi bu parafın ilk giriş kitaplarına yeni bir ürün daha geldiğini söyleyebiliriz. Geldik iki bin yirmi üçün sorusuna. Yine dört K yayınlarından aldığımız bir soru arkadaşlar. Mutlak değer, bakın bu iki videodan beri mutlak değer sorularının bayağı bir geldiğini görüyoruz. Arda boğaz ağrısı şikayetiyle hastaneye gidiyor. Arda'ya hastanede yapılan ilk test sonucunda vücudundaki iltihap derecesini ölçen C R P değeri yetmiş bulunuyor. Sonrasında Arda'ya antibiyotik tedavisi uygulanıyor. Tedavide kullanılan antibiyotik A T için kişilerdeki C R P değerleri tedaviye başladığında C bir, tedavi sona erdiğinde C iki olmak üzere A T mutlak değer C iki eksi C bir ile ifade edilmektedir. Bu tedavide vücut yanıt verirse C R P değeri düşer, vermezse yükselebilir. Buna göre Arda'ya uygulanan antibiyotik tedavisinde A T küçük eşit kırk olduğuna göre son durumdaki vücudundaki C R P değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Şimdi bu zaten tedaviye başlandığında C birin yetmiş. Mutlak C iki eksi yetmişin küçük eşittir ne olmasını istiyorsun? kırk. Bildiğin klasik okuma sorusu. Sonra sistemi yazıyorsun, eşitsizlik, mutlak değerli bir eşitsizlik geliyor. Bunu biraz önceki sorudan da biliyoruz. Eksi kırk ile C iki eksi yetmiş artı kırk arasında olması lazım. Her tarafa yetmiş ekliyorum ki C iki bulabileyim diye.
Eklersem otuz küçük eşit C iki. Bunlar gidiyor. Küçük eşit yüz on. Yani senin C iki değerin otuz ile kaç arasında olması gerekiyor? yüz on de-, değeri arasında olması gerekiyor ki seçeneklerde yirmi var. Bunun bu şekildeki sistemde olma hakkı yok. Onun hakkını biz elinden alıyoruz değerli arkadaşlar. Ve dokuzuncu sorularda arkadaşlar son sorumuz. Yine acil matematikten aldığımız bence çok güzel, hoş bir soru. Dik dairesel silindir biçimde olan şekil birde kapta kabın yüksekliği dokuz eşit parçaya bölen pembe çizgiler olup kapta iki litre su vardır. Şekil birde kabın içine bir küp iki küre atıldığında ya da iki küp bir küre atıldığında oluşan görünümler şekil iki ve üçte verilmiştir. Kaba atılan tüm küpler özdeş ve tüm küreler özdeştir. Şekil üçteki görünümde su seviyesi alttan altıncı ve yedinci çizginin tam ortasında olduğuna göre şekil birdeki kaba sadece bir küp atılsaydı su seviyesi kaç litreyi gösterir demiş. Şimdi zaten dokuz eşit parça, e, kapta iki litre su varmış. Demek ki her eşit parça bir litre suyu gösteriyor. Tamam. Şimdi burada gene iki litre suyumuz var burada. iki litre suyumuz var. Ee, burada kürelere x, küpe de y dersek şöyle ekleyelim. Yani iki artı iki x artı y'nin bir, iki, üç, dört, beş. beş litre eşit olduğunu biliyoruz. Buradan iki x artı y ne gelmiş olacak? üç. Tamam. Burada ise iki artı şu şekil ikinin bana verdiği yetki. Şimdi şekil üçün bana verdiği yetki. X artı iki y'nin altıncı ve yedinci çizgi bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı buçuk olduğunu. Buradan da x artı iki y'nin dört buçuk geldiğini söylemiş olacağız. Tamam hocam. Ben de küp. Yani ben buraya bir tane y atıyorum arkadaşlar. Bir tane y atacağız buraya. Şöyle küpü atalım. Y atacağız. Ne kadar yükselecek? Yani y'nin zaten buradan bulduğumuzda soru bitmiş olacak. iki x artı y üç. X artı iki y de dört buçuk gelmiş. Ben kim bulacağım? Y'yi bulacağım. O zaman x'i yok ediyorum. Alttakini eksi iki ile çarpıyorum. iki x artı y eşittir üç. Eksi iki x eksi dört y eşittir eksi dokuz. Topluyorum arkadaşlar bunu. Eksi üç y buradan eksi altıdan bir küpün iki litre kadar su kaldırdığını, yani, yani suyun yüksekliğini iki litre, iki birim yükselttiğini gösteriyorum. O zaman zaten içinde iki litre su vardı. Küpü attığımızda küp de iki litre daha burada yükselteceğini dolayı cevabın dört, yani C seçeneği bu sorumuzun doğru cevabı olarak geldiğinde söylemiş olacağız. Evet, dokuzuncu soruları burada bitirmiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım kanalımı takip ediyorsunuzdur. Herkese canı gönülden başarılar. Yeni yılınızın da mutlu ve kutlu bir şekilde geçmesini temenni ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Benimle kalmaya devam edin. Bay bay.